Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın çok tatlı, güzel renkli bir ipimiz var. Alize Angora. Renk numarasını da vereyim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar için. Şöyle bakın Color 506 numara. Şöyle bakın Alize Angora Gold. Eğer rengini beğenip almak isteyen arkadaşlar buradan alabilirler. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atıyorum arkadaşlar. Modelimiz 7 ve katlarından oluşuyor. 7 artı 7 artı diye 2 ilmek de kenarlar için atacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Yapımına başlıyorum. Bakın 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Yani şöyle 2 4 6 8 10 12 14. Yani burası iki model arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7. Burası da 3 model. 2 ilmek de kenarlar için atıyorum ve modelin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle düğümümü attım. Ben direkt yapımına geçeceğim arkadaşlar. Sizler lastiği hazırladıktan sonra modelimizin lastiğini, yani yeleğimizin lastiğini hazırladıktan sonra direkt modeli bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum tekrardan. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ipimi kendime aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, 2 3 4 ilmek düz ördüm bakın. 4 tane düz. İpimi kendim alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. 3 tane. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, 2 3 4 ilmek düz ördüm.
İpimi kendim alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. 1, 2, 3, 4 tane düz, bir ilmek ters. Bakın. Şimdi modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir ters, bir düz, bir ters. Ara modeli 4 düz. Bir ters, bir düz, bir ters, 4 düz. Bir ters, bir düz, yine bir ters olarak, yani dönüşümlü olarak devam ediyor. En sonda modelimizi kurduktan sonra buraya tekrar şu başta yaptığımız gibi ters, düz ve ters yapmak istiyorsanız arkadaşlar ona göre ilmek ayarlamasını da yapabilirsiniz. Yani 3 tane daha modelinizi kurduktan sonra ilmek atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters, 3, 4 ilmek ters. Bakın kenarda 4 tane tersimiz var. Bir düz, bir ters, bir düz. Yani arka yüzünde gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olacak şekilde örüyorum. Bakın. Ters, 4 tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası modelimin arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyiz. Bakın. Burası da ön yüzü arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters. Bakın kenardaki ilmeklerimi ördüm. Burada şimdi bir doluyorum. Bakın bir kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir doladım. Bir düz, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm bakın. En baştaki ilmeğimi şöyle bakın 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın. Devam ediyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, 2, 3, 4 ilmek düz. En baştaki ilmeğimi bakın şu en baştaki ilmeğimi 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Şöyle. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, 2, 3, 4 ilmek düz. Bu bakın 4 tane en baştaki düz ilmeğimi yani 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum şöyle. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, Düz ilmeklerimi düz olacak şekilde arka yüzünden örüyorum arkadaşlar. Düz, bir ters, 2, 3. Aldığımız ilmeği de ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Bakın. Burada bir düzüm var. Bakın bu aldığım ilmeği düz örüyorum. Bir doladım. Bir düz, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bakın 3 tane düz. En baştaki şu doladığım ilmeğin hemen yanındaki düz ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bakın. Bir ters, bir düz, bir ters. Burada bir düz. Pardon arkadaşlar. Burada bir ters, bir düz, bir tersimi ördüm. Doladığım ilmeği bakın düz olarak örüyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bu en baştaki düz ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum şöyle. Bir ters, bir düz, bir ters. Bakın. Bir düz, bir doladım. 1, 2, 3 ilmek düz. Bu en baştaki ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Daha henüz belli değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzünde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters. Bakın bir düz, iki düz, iki tane düzümü ördüm. Bir tane doluyorum burada bakın. Burada iki tane düzümüz kaldı. 1, 2. En baştaki düzü diğer ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın. Önce 3 ilmeğin üzerinden geçirdim. Sonra 2, sonra 1. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, iki düz, iki tane düz. Bakın bir doladım. 1, 2 düz. İkinci ilmeğimi, en baştaki ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, iki düz, bir doluyorum. İki tane düz ördüm. Bu en baştaki ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi devam edelim. Arka yüzündeyiz arkadaşlar. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Aldığım ilmeği ters. 2, 3, 4 tane ters. Bir düz, bir ters, bir düz. Bir ters, 2, 3, 4. Yani arka yüzünde gördüğümüz gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın ön yüzüne geldik. Birinci modelimizi tamamladık arkadaşlar. Henüz yani daha net belli değil. Biraz daha ilerlediğinde model kendini belli ediyor ve çok güzel bir model arkadaşlar. Şimdi devam edelim. İkinci modelinde kurulumunu yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Bakın bu kenardaki ilmeklerimi örüyorum gördüğüm şekilde. Bir düz, 2, 3, 4 tane düz. Bir ters, bir düz, bir ters. 4 düz, Bir ters, bir düz, bir ters. Ve tekrardan 4 tane düz. Yani bu sıramızı gördüğümüz şekilde öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Şu ilk baştaki model sıramızı kurduğumuz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 4 tane düz, yani arttırma yapmadım buradan. Şimdi arka yüzünde aynı şekilde örüyorum. Gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Bakın bu şekilde birinci modelin kurulumunu yaptık. Yani şu an birinci modelimiz bitti ve ikinci modelin de zeminini hazırladık arkadaşlar. Düz olarak. Şimdi ikinci modelin kurulumunu yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz. Bakın burada bir ters, bir düz, bir tersimi ördüm. Bir tane arttırma yapıyorum. Bir doladım. Bir düz, 2, 3, 4 tane düz ördüm bakın. Bu 1, 2, 3, şu dördüncü ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Şöyle. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir doladım, bir düz, 2, 3, 4 tane düz ördüm bakın. Bu dördüncü ilmeği, yani en baştaki ilmeği 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Şöyle. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir doladım. Tekrar 4 tane düz. En baştaki ilmeğimi diğer 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İkinci modelimin kurulumunu da bu şekilde yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi arka yüzünde aynı şekilde devam ediyoruz. Ön yüzünde şu ikinci sıramızda yapıyoruz. Yani biz şu birinci sıramızı bakın şu, yani şu en baştaki birinci modelimizi yapmış olduk buraya. Aynı şekilde bakın şöyle. Daha henüz yani model ilerledikçe belli olan bir model. Henüz belli değil. Ama ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Şu modelin güzelliği ne? Çok tatlı, hoş ve güzel bir model. Bakın burası da arka yüzü.
Burası da ön yüzü arkadaşlar. Ön yüzü şöyle elimi koyayım bakın. Umarım belli oluyordur. Tam net belli olmuyor sanırım model ama gerçekten çok hoş bir model. Şöyle bakın. Şöyle yapsam daha iyi belli olacaktır. Bakın. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.